Tanrıların ağacı olarak bilinen agar ağacının kilogramı 100.000 dolar kadar edebilmektedir. Peki bunun fiyatı neden bu kadar yüksek hiç merak ettiniz mi? Bu ağacın ağır üretebilmesi için çamurla enfekte edilmesi gerekmektedir. Bu enfekte etme işlemi şu şekilde gerçekleşir. Agar ağacı nerede kullanılır ve onu pahalı yapan nedir? Güney Asya'da yetişen bir ağaç türü olan Aquilaria malaccensis üzerine delikler delinerek, çamurla enfekte edilerek prosese başlanır.
Rotwood inside
Doğada ağaçlara dış etkenler tarafından oluşturulan hasarlar sonucu, ağacın kendi içinde bir mantar tarafından aromatik agar reçinesi ürettiği keşfini ortaya koymuştur.
in the specific type of fungal infection inside the tree, called Phytophthora parasitica. The Aquilaria's defense to this attack
Videoda görünen siyah kısımlar bu reçineyi barındıran bölgelerdir.
is dark
Agar ağacı hasat edildikten sonra sağlıklı kısımları atılır ve reçine içeren kısımlar kullanılır.
bed
Bu ayırma işlemi oldukça zahmetlidir.
used as incense.
Orta Asya'da bu agar ağacı misafirperverlik simgesi olarak kullanılmakta ve yakıldığında aromatik güzel bir koku yaymaktadır.
Middle East.
Ya da parfüm sektöründe hammadde olarak kullanılabilmektedir.
Up to 80
Ayrıca distilasyon ile agar yağı da üretilebilmektedir.
liquid gold.
Bu saf yağın litresi 80.000 dolardan alıcı bulabilmektedir.
Popularity ingredient
Bu sebeple likit altın lakabını almıştır.
in musky aroma.
Bu agar reçinesinin popülerliği batıya gittikçe de artmıştır. Dünyanın en pahalı parfümleri sıcak ve tatlı kokusu olan bu yağı ihtiva etmektedir.
Estimating the
Aşırı hasat nedeniyle bu agar ağacının geleceği tehlikededir. Hızla artan dünya nüfusu karşısında bu ağacın doğada kendiliğinden enfekte olma oranı %2 gibi bir rakamla oldukça düşüktür.
wild Aquilaria,
Aşırı hasat nedeniyle günümüzde neredeyse türü tükenmektedir.
the hunt to find
Ormandaki tüm ağaçlar agar reçinesi üretmesi için mikroplu çamur enjekte edilmektedir.
With natural agarwood now bordering on extinction, in some forestries, like this one managed by Truong in Vietnam, trees are artificially inoculated with a microbial compound to induce the all-important resin.
Agar ağacı lüks yaşamın simgesi durumundadır. Agar reçinesinin yakılmasıyla oluşan aromatik duman birçok dinde oldukça değerlidir.
To be worth a staggering 32
Agar ağacı dünyada üzerinde 32 milyar dolarlık bir endüstri haline getirmiş ve 2029'da market değerinin 64 milyar dolara çıkması beklenmektedir.
2029, the market is expected to double to $64 billion.
Theo tôi cái kinh nghiệm lâu năm thì cái trầm hương này không có mai một.
Đâu. Trầm hương sau này nó là một cái vật sản quý giá cho đất nước đấy. Vì cái này là nguồn cung có khi không đủ cầu đâu.